Herkese yeni bir dersten daha merhaba arkadaşlar. Bugün de artık çokgenlere geçiş yapacağız. Çokgenleri birkaç bölümde anlatacağız. İlk bölümüne gelin bugün birlikte başlayalım. Hemen her derste, her konuda yaptığımız gibi önce tanımına bakalım. Tanımlar bizim için çok önemli. Herhangi üçü aynı doğru üzerinde olmayan en az 3 noktanın ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekle biz çokgen diyeceğiz. Tekrar ediyorum tanımı. Herhangi üçü aynı doğru üzerinde olmayan en az 3 noktanın ardışık olarak birleşmesiyle oluşan kapalı şekle çokgen denir. Gördüğünüz gibi aşağıda bir üçgen, bir tane birazdan adını neye göre söyleyeceğimizi anlatacağım beşgen, bir tane de altıgen var. Şimdi bakın şurada bir ünlem koymuşuz. Çokgenler kenar sayısına göre isimlendiriliyormuş. Bakın 1, 2, 3 kenar olduğu için biz buna kenar sayısına gen eki ekleyerek üçgen dedik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarı olduğu için gen ekini ekleyerek beşgen olduğunu söyledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kenarı olduğu için biz buna sekizgen diyebiliriz. Aynı şekilde köşeleri de sayabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gene aynı şekilde sekizgen olduğunu söyleyebilirsiniz. Yalnız burada şunu bilelim. En küçük çokgenimiz neymiş? Üçgenmiş. Şimdi bizim işimiz düzgün çokgenlerle, düzgün çokgenlerle. Peki bir çokgenin düzgün çokgen olması için gereken kurallar neler? Bakın tüm kenar uzunlukları ve bütün iç açılarının ölçülerinin eşit olması gerekiyor. O zaman iki tane kuralım var. Bir, kenar uzunlukları eşit olsun. Diğeri iç açılarının ölçüleri. Bu ikisinin ne olmasını istiyorum? Eşit olmasını istiyorum. Böyle çokgenlere düzgün çokgen diyecekmişim. Şimdi şunu mutlaka unutmayalım. Düzgün çokgenler isimlendirilirken başlarına mutlaka düzgün ifadesi getirilir. Bakın yukarıda söylediğim kuralı aşağıda bir bakalım. Burada düzgün bir altıgen var. Gelin sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarlarını saydığımda veya isterseniz köşelerini de sayabilirsiniz. Bu şeklin düzgün bir altıgen olduğunu görebiliyorsunuz. Peki bakın düzgün altıgen olduğunu nereden anladım? Şu işaretlere baktığımda bu işaretler tüm kenarlarda var ve bu ne anlama geliyor? Demek ki bütün kenarların uzunlukları birbirine eşit. Güzel. İstediğim ilk kural sağlandı. Kenar uzunlukları eşit. Peki iç açılarının ölçüleri eşit mi? Bakın şu kırmızıyla gösterdiklerim, yani çokgenin içinde kalan, iç bölgesinde kalan açılar. İç açılarda bakıyorum. Hepsini gene aynı işaretle göstermiş. Demek ki bu çokgenin iç açıları da eşit. Sol tarafta gördüğüm çokgene düzgün çokgen diye Bu arada hani şunları da şimdiden söyleyelim. İleride tekrar hatırlatacağım. Çokgenin iç bölgesinde kalan açılarına iç açılar, dış bölgesinde kalan açısına da dış açı denir. Bu iki kenarın kesiştiği noktanın köşe olduğunu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde şunu da söyleyelim. Köşeleri birleştiren doğru parçasına da kenar diyoruz. Şimdi aşağıda bir örnek var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi düzgün çokgendir? Bakın iki tane kuralım vardı düzgün çokgende. Kenar uzunlukları eşit olsun, iç açıları ölçüleri eşit olsun. Bakayım. Burada bir 1, 2, 3, 4, 5 beşgen var. Bakıyorum iç açıların ölçülerini eşit olarak göstermiş. Hemen kenar uzunluklarına bakıyorum. Eşit olarak göstermiş. Demek ki bu bir düzgün beşgenmiş. Hemen yan tarafa geldim. Bir üçgen karşıladı beni. İç açılarının ölçülerini eşit olduğunu göstermiş. Kenarlarının da eşit olduğunu göstermiş. O zaman bu da bir düzgün çokgen. Hemen buraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir altıgen karşıladı beni. Peki acaba düzgün bir altıgen mi? Bakıyorum kenar uzunluklarıyla ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Herhangi bir bilgi vermediği gibi iç açılarını da birbirinden farklı vermiş. Bu düzgün bir çokgen değildir. Hemen tekrar başa dönüp son kez hatırlatıyorum. Bu iki koşul aynı anda sağlandığında bir çokgene düzgün çokgen diyebilirim. Şimdi çokgen köşeleri, iç ve dış açıları ve köşegenleri bir nelermiş bakalım beraber. Köşe neydi? İki kenarın kesiştiği nokta. Bakın birinci kenar, ikinci kenar, bu iki kenarın kesiştiği nokta benim köşe dediğim noktaymış. Gördüğünüz gibi kaç tane kenarı varsa o kadar da köşesi olmak zorunda. Kenar neymiş? Ardışık olan köşelerin birleştirdiği doğru parçasıymış. Bakın A ve E birbiriyle ardışık, arka arkaya gelen köşeler. Bu köşeleri birleştiren doğru parçasına bunlara ne diyecekmişim demek ki? Kenar. Bakın aynı şekilde A ve B ardışık köşeler birleştiren doğru parçası kenar. E ve D ardışık köşeler birleştiren doğru parçası kenar. Köşegen neymiş? Ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçası. Bakın A ve C ardışık değil çünkü arasında bir B köşesi var. O zaman ben bu A ve C köşesini birleştirebilirim. Bu birleştirdiğimde ortaya çıkan doğru parçasını da ne diyormuşum ben? Köşegen diyormuşum. Bir tane mi olmak zorunda? Hayır, başka köşegenler de çizerim. Yeter ki ardışık köşeleri birbiriyle birleştirmeyeyim. Bakın bir diğer köşegen. Veya aynı şekilde bunu çizdim. Yine bir diğer köşegen. Bunu çizdim. Bir diğer köşegen oldu mu? Evet. Peki bunu çizdim. Bir diğer köşegen oldu mu? Evet.
Peki şunu unutmayalım. Üçgen dışındaki tüm çokgenlerin köşegeni vardır. Yani bu notta şunu diyor. Üçgenin köşegeni yoktur. Neden? Bakın buraya bir tane üçgen çizdim. ABC üçgeni olsun. Şimdi köşegen neydi? Ardışık olmayan köşeleri birleştiren. Şimdi üçgene baktığınızda tüm köşeler birbiriyle ardışık. Ben kalkıp A ile B köşesini birbirine birleştireyim desem AB kenarını oluşturuyorum. Aynı şekilde B ve C'yi birbirine birleştireyim desem BC kenarını oluşturmuş oluyorum. C ve A'yı birleştirdiğimde de CA kenarını oluşturmuş oluyorum. Yani ben üçgende köşegen çizmeye çalıştıkça aslında kenar oluşturuyorum. Bu yüzden bunu unutmuyoruz. Üçgenin köşegeni yoktur. Geldik. Şimdi bakın yukarıda ilkokuldan beri bildiğimiz bir kural verilmiş. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Bunu zaten uzun yıllardır biliyoruz, söylüyoruz. Diyor ki bu bilgiden faydalanarak aşağıda verilen düzgün çokgenlerin iç açı toplamlarını bulalım diyor. Şimdi bu bilgiden nasıl faydalanacağız? Bakın bu arada aşağıda bir kare, bir düzgün beşgen, bir tane de düzgün altıgen var. Şimdi bakın üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu söyledi ve bu bilgiden faydalanarak bunların iç açılarının toplamını bulmamı istiyor. Şimdi kareyi şöyle ortadan ikiye ayırdığımda kaç tane üçgen çıkıyor ortaya? Bakın birinci üçgen, ikinci üçgen. Doğru mu? Ve her bir üçgenin iç açıları toplamının kaç derece olduğunu biliyorum. 180. O zaman 180 burada, 180 burada. Demek ki bir karenin iç açıları toplamı kaç dereceymiş? 180, 180 daha 360 dereceymiş. Peki kaç tane üçgen oluşturarak buldum bunu? 2. Anlaşıldı mı? Bakın diğer örnekle devam ediyorum. Şimdi karşıma düzgün bir beşgen çıktı. Yine aynı bilgiden faydalanacağım. Şimdi düzgün beşgenle üçgenler oluşturmaya çalışıyorum. Bakın 1, 2. İki tane çizgi çektim. Başka da üçgen oluşturabilir miyim? Sanırım oluşturamam. Bakıyorum 1, 2, 3. 3 tane üçgen oluşturdum. Peki her bir üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Demek ki bu 180 çarpı 3 mü demek o zaman? Evet. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? 540 derece geliyor. Bakın buradaki mantık şu. Bir ezber yapmayalım, işin nereden geldiğini anlayalım. Derste de hep bunu yaptık. Nereden geldiğini bilirsek, bir şeyin mantığını anlarsak unutmayız. Tabii ki sorularda bu şekilde yapmanızı beklemeyeceğim. Tabii ki bir kısa yolu var, bunu da öğreteceğim ama mantığını lütfen bilelim. Aynı şeyi altıgen için de yapalım. Hadi üçgenler oluşturalım. Bakın şunu çektim, şunu çektim. İki tane üçgen oluşturdum. Ortada bir tane dörtgen kaldı. Dörtgeni de ortadan ikiye böldüğümde bir üçgen daha oluşmuş olacak. Demek ki 1, 2, 3, 4 tane üçgen de burada oluşturdum. Bir tanesinin iç açıları toplamı 180 dereceydi. O zaman 4 tanesinin iç açılar toplamı 720 derece olduğunu söyleyebilirim. Tamam mı arkadaşlar? Kısa yol aslında buradan gelme.
Şimdi aşağıda da şu notu eklemişiz ve unutmayalım. Arkadaşlar çokgenlerin şekli ne olursa olsun dış açılar toplamı hiçbir zaman değişmez ve dış açılar toplamının her zaman 360 derece olduğunu söyleyebilirim. Bakın iç açılar toplamı kenar sayısına göre değişirken dış açılar toplamı hiçbir zaman değişmiyor ve 360 derece. Evet, bugünün artık son sayfasına bakıyoruz. Örnek üzerinde az önce bulduğumuz çokgenlerin iç açılar toplamlarını kısa yolla nasıl bulduğumuzu anlatalım ve bugünkü dersimizi sona erdirelim. Bir sonraki derste zaten konunun devamını sağlayacağız. Şimdi bakın soruda diyor ki 12 kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir? Yani tabii ki bunu çizecek vaktim veya imkanım şu an için olmadığını düşünelim. Her defasında tabii ki o şekilde çizip üçgenler çıkartmanızı beklemeyeceğim. Bu yüzden şöyle bir kural var arkadaşlar. En kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kenar sayısının 2 eksiği ile 180'in çarpımı. Bakın gerçekten çok önemli. Tekrar söylüyorum, en dediğim şey kenar sayısı. Kenar sayısından 2 çıkar diyor, bulduğunu 180 ile çarp diyor. Hadi gel bakalım. Burada n diye söyleyeceğim şey yani kenar sayısı neymiş? 12. O zaman şu işlemin sonucunu mu arıyorum? 12 eksi 2 çarpı 180. 12'den 2 çıktı 10. 10 çarpı 180. Demek ki 12 kenarlı bir çokgenin iç açılar toplamı 1800 dereceymiş. Buraya kadar olan kısmı mutlaka tekrar edelim. Bir sonraki derste devamını sağlayacağız. Hoşça kalın.